Yine Muhyiddin Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiyesinde 66. Bab cilt 3 sayfa 327'de Mehdi'nin döneminde din tamamen reyden arınmış olacak. Eski hüviyetini kazanacaktır. Resulullah zamanı gibi olacaktır. Mehdi'nin vereceği birçok hükümlerde ulemanın mezheplerine Mehdi vereceği birçok hükümlerde ulemanın mezheplerine muhalefet edecektir. Yani her konuda onlarla fikren çatışacak. Bundan dolayı Mehdi'den uzak duracaklardır ulema, fıkıh alimleri. Adamdan sonra tabi olsun o zaman. Zira zanlarına göre gerçekten Allah imamlarından sonra bir müçtehit bırakmadığını kabulleneceklerdir. Mehdi'nin gelmeyeceğine inanacaklardır diyor. Bak görüyor musun? 1300 yıl önce peygamber bildiriyor. Aynısını görüyoruz şu an. Ne diyor fukaha adamlar çıkıyorlar? Mehdi diye birisi yok. Öyle biri gelmeyecek diyecekler. Ne diyor? Allah imamlardan sonra bir müçtehit bırakmadığını kabulleneceklerdir diyor. Yani artık bunun üstüne Ebu Hanife'den sonra, İmam Malik'ten sonra bir müçtehit gelmeyecek diyecekler diyor. Halbuki en büyük müceddit, en büyük müçtehit hem hakim hem Mehdi, hem mürşit hem kutbu azam olarak bir Zat-ı Nurani gönderecek diyor Bediüzzaman. O zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacak diyor. Kıştan sonra baharın gelmesi gibi diyor. Mehdi'yi bekliyoruz diyor. Mehdi geldiği vakit kendisi dahi kendisini bilmez diyor. Ve havas yani yakınları, havas ve seçkinler onu imanın nuruyla tanıyabilirler diyor. Fakat ilk çıktığında bedahat derecesinde onu tanıyamayacaklar diyor. Hatta Deccal dahi kendisinin Deccal olduğunu bilmiyor diyor. Bilmez diyor başlangıçta.